Projelerin niteliğinde kazanılan ödüllerde çok fark yaratmaya başladı. on iki bin beş yüz tane başvuru oldu ve bu on iki bin beş yüz öğrenci içerisinden iki yüz altmış dört öğrenci burada eğitim almaya hak kazandı.
Biz Türkiye Teknoloji Takım Vakfı olarak Ocak iki bin on yediden beridir tek amacı ve gayesi teknolojiyi geliştiren, teknoloji üreten bir Türkiye inşa etme yolculuğumuzda var gücümüzle çalışıyoruz. Bu yolculuğumuzda Deneyaplar, bilim merkezleri, Teknofest gibi, girişim merkezi çalışmalarımız gibi, burs programlarımız gibi birçok projeyi hayata geçirdik ve elhamdülillah ülkemizin farklı farklı şehirlerinde meyvelerini yavaş yavaş almaya başladık. Bugün burada en önemli heyecanımız, çok önemsediğimiz, hakikaten konseptiyle, tasarımıyla, içeriğiyle, müfredatıyla kendine özgün bir özel proje olan Keşif Kampüsümüzün eğitim öğretim açılış dönemindeyiz. İlk defa Türkiye'de ilk Keşif Kampüsümüz burada açılıyor. Gaziantep'te özellikle iki bin yirmi Teknofest'le beraber adeta milli teknoloji hamlesinin meyvelerinin verildiği şehre dönüştü. Ve iki bin on sekizden iki bin yirmi iki yıla kadar Teknofest'te Gaziantep'ten toplamda otuz üç bin takımdan fazla takım başvuru yapmış ve yüz yirmi beş binden fazla kişi bu yarışmalara katılmış. Gaziantep şehrimizde şöyle sadece değerlendirelim. yüz yirmi beş bin gencin bilimle, teknolojiyle bu anlamda hemhal olması hakikaten hepimize çok büyük gurur ve onur vermesi gerekir. Dolayısıyla bu merkezimizin de inşallah dördüncü ve beşinci sınıf öğrencilerimiz için kariyerlerindeki çok önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Hayatımızda en önemli kariyer, konu aslında doğru karar vermek. Kariyerimizdeki doğru kararı vermek. Eminim burada birçok insan keşke şu olsam daha başarılı olabilirdim diyordur içinden. İşte bu merkez sadece çocuklarımıza sanat, müzik, teknoloji, girişi, girişim, bilim alanında katkı sağlamayacak. En önemli katkısı çocuklarımız kariyerlerinde doğru kararı vermek için burada görmüş oldukları eğitimlerde hangi işe yatkın olduklarını keşfedecekler. Ben bu anlamda bu merkezimizin hayata geçmesinde Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, e, üniversitelerimize destek olan tüm paydaşlarımıza ben şükranlarımı sunuyorum. Eğer oturuyorsak kalkmamız lazım. Ayaktaysak yürümemiz lazım. Yürüyorsak koşmamız lazım. Koşuyorsak daha hızlı koşmamız lazım. Çünkü bu ülke sadece Türkiye sınırları olan değil, bölgedeki bütün insanlığa bizim destek olmamız lazım diyor. Hepinizi saygı ve sevgilerle selamlıyorum.
Burada bir model çalıştı. Gaziantep modeli. Gaziantep modeli birlikte iş yapma modeli. Ragıp abimize ve ismini veren kıymetli hanımefendiye, Fatma annemize çok teşekkür ediyorum. Kıymetli hemşerilerim, Oku diyen bir medeniyetten geliyoruz. Allah için medeniyet tarihimizi okuyalım. Medeniyet tarihimizi okuduğumuz zaman şunu görüyoruz ki kim bilgiyi üretirse, kim bu bilgiyi hayata dokundurursa, kim dönemin bilgi ekonomisini kurursa dünyanın sözünü söylüyor. Bütün medeniyet tarihi bize bunu gösteriyor. Osmanlı'da bunu görebilirsiniz, Selçuklu'da bunu görebilirsiniz, Endülüs Emevilerinde bunu görebilirsiniz. Son iki yüz yılda Batı medeniyetinde bunu görebilirsiniz. Silikon vadilerini üretenler, Silikon vadilerinde beşeri sermayeye, insana yatırım yapanlar ve insana yatırım yapıp oradaki bilgi ekonomisini güce dönüştürenler bugün iki yüz yıldan beri dünyanın sözünü söylüyor. Dünyayı iyi okumamız lazım. Ve Hazreti Mevlana'nın söylediği gibi dün dünde kaldı cancağızım diyor. Bugün yeni bir şey söylemek lazım. Aslında biz yeni bir şey söylemek için buradayız. Yeni şeyi nasıl söyleyeceğiz? Yeni şeyi yüz yıllık Cumhuriyetimizin bize bıraktığı çok güzel bir mirasla söyleyeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı en büyük manevi miras bilim ve akıldır. Yüzüncü yıldayız. Yüzüncü yılın ne olduğunu en çok bu şehrin çocukları bilir. altı bin üç yüz on yedi şehit vermiş, Panorama Müzesi'ne girenlerin ağlayarak çıktığı ve daha dün bir tarihçinin sosyal medyada ben böyle bir müze görmedim dediği bir eseri ortaya çıkaran şanlı şerefli bir tarihin emanetçileriyiz. İşte şimdi Türkiye yüzyılını inşa etmek için buradayız. İkinci yüzyılı, Türkiye yüzyılını nasıl inşa edeceğiz? Bu çocuklar bizim altınımız. Bu çocuklar bizim en en güzel hazinemiz. Bu çocukları iyi bir şekilde geleceğe hazırlamamız lazım. Bilim dünyası artık şunu söylüyor, yedi çok geç. Yedi çok geç. Artık bebek kütüphaneleri, artık çocuk kütüphaneleriyle taramalar yapıp bu çocuğun neye kabiliyeti varsa, matematikse matematik, fizikse fizik, sporsa spor, musiki ise musiki, neyse, kabiliyeti neyse baştan tarayıp anneyi babayı o bilinçle eğitip, bilincini yükseltip bu çocukları kümeleştirip, ihtisaslaştırıp, derinleştirip geleceğe hazırlamamız lazım. Aslında Gaziantep modeliyle bugün, bugün çok doğru bir şekilde Bismillah deyip bunu başlatmış oluyoruz. Artık biz büyük konuşmayı öğrendik. Hep başkalarının efsanelerini, başkalarının hikayelerini, başkalarının destanlarını okuduk. Artık Türkiye yüzyılı, Türkiye'nin kendi hikayesini, kendi milli ve yerli bir şekilde kendi evlatlarını, kendi çocuklarının hikayesinin yazma zamanı gelmiştir. Gaziantep modeli bunu başaracaktır. Allah'ın izniyle bunu hep birlikte başaracağız.
İşin özü yapacak çok iş var. İşin özü bizim sizinle gidecek çok yolumuz var. Sizlere çok güveniyoruz. Sizlere çok seviyoruz. Dün biz e, Viyana'daydık. İki günlüğüne Viyana'ya gittik. Başkanım Viyana'da ne işin var derseniz, Sayın Cumhurbaşkanımız da İstanbul'da, ben aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanıyım. Oranın belediye başkanı da Avusturya'nın Belediyeler Birliği Başkanı. Ve bizi bir bilim merkezine götürdüler. Bir bilim merkezinde hocalarımızla başarmamız gereken şey uygulama akademisi. Ekolojik binayı tamamen buna göre koymuş, yeşil binayı oluşturmuş, güneş panellerinin açısını güneşe göre ayarlamış. Güneş bizde hala teknoloji orada. Hala teknoloji açığımız var. İşte bizim bunları başardığımız zaman, bizim birlikte iş yapabildiğimiz zaman çok önemli bir altyapıyı hayata geçireceğiz. Hidrojenli otobüse geçiyoruz. Başkanım herkes elektriğe geçiyor. Sen niye hidrojenli otobüse geçiyorsun diyorsanız şunu söylemek istiyorum. Araştırdık. Ben bir mühendisim. Fizibilitesini yaptık. Atan, egzozdan çıkan şey su buharı. Yakma tesisinden çıkan da su buharı. Karbondioksit salınımı yok. Havayı suyu kirletmiyor. Elektrikli otobüsle aynı. Bütün Avrupa şu an hidrojene dönüyor. Çünkü karbon bitti. Karbon bitti. Kim suyu ayrıştırırsa, kim hidrojen enstitüsünü kurarsa, kim hidrojeni burada kalkınmanın bir parçası yaparsa bunun altından biz kalkacağız. Zaten eğer başaramazlarsa su savaşları başlayacak. Sevgili çocuklar, Allah için beni iyi dinleyin. Bu başkanın bir derdi var. Bu başkanın bir aşkı var. Geldik gidiyoruz ya. Ben elli beş yaşadım. Hazreti Ali diyor ki aynaya baktığım zaman diyor, kaşım da beyaz olduğu zaman artık her gün birine diyor bana ölümü hatırlatması için para veriyordum. Benim artık kaşlarım beyaz oldu. Sizden istirhamım şu. Yarın burada siz olacaksınız. Yarın siz burada olduğunuz zaman, yarın Gaziantep modeliyle, Gaziantep'in belediye başkanı, valisi, oda başkanı olarak burada olduğunuz zaman artık bütün dünya buraya gelecek. Medeniyetin, Türkiye yüzyılının odak nüvesini Gaziantep'in çocukları, Gazi'nin çocukları, şehidin çocukları, bu onura ve bu tarihe sahip olan ecdadın çocukları başaracak. Biz geldik gidiyoruz. Bu anneler bu çocukları bakın herkes işini gücünü bırakıyor, teknoloji deyince buraya geliyor. Bunu başarabilecek beynimiz var, aklımız var, herkesten fazlası var. Aşkımız ve irademiz var. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın bize bıraktığı en büyük manevi miras cesaret ve özgüven.
Biz yapabiliriz. Bizim hiçbir eksiğimiz yok. Biz başarabiliriz. İşte onun için buradayız. Buna emek veren, koordine eden T üç Vakfı'na, Sayın Valime, değerli başkanlarıma, hocalarıma, annelere, babalara, sevgili çocuklara hayırlı olsun diyor. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teknofest Gaziantep'te ilk defa İstanbul'un dışında burada düzenlenmeye başlandığında Teknofest'in çıktılarının olacağı konuşuldu. Gerek Selçuk Bey, gerek Haluk Bey, gerek Ömer Bey ve bütün ekip, hepsinden Allah razı olsun. Bu, bu çıktıların neler olacağını konuştular. Onlar konuşulduğunda Büyükşehir Belediye'miz sağ olsun iki tane deney yap yaptı. Gençlik Spor Bakanlığımız iki tane deney yap yaptı. Şehit Kamil Belediye'miz iki tane deney yap yaptı. Şahin Bey Belediye'miz iki tane deney yap yaptı. Ve valilik olarak biz Nizip ve İslahiye'ye iki tane deney yap yaptık. Yani şu an Türkiye'de on tane deney yap var ve bu sayı il bazında Türkiye'deki en iyi oran. Yaklaşık olarak öğrencilerimizin yüzde ikisi deney yap ve keşif kampüsüne gidiyor. Bu keşif kampüsü hem üç yıl boyunca düzenli devam edecek öğrencilerimize hizmet verecek, aynı zamanda da hafta içi öğrencilerimize birer günlük ayrı bir hizmet verecek. Bu söylendi ama tekrarlatmakta fayda var. Tam bir Gaziantep modeliyle oldu. Bu bina TOKİ'ye devredilmişti. Milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. TOKİ'den Gaziantep Valiliğine tahsis ettirdiler. Bu, bu arsayı bugün satmaya kalksanız herhalde yetmiş seksen milyon lira bedeli vardır. Binamız önemli ölçüde elden çıkmıştı. Hayırseverimiz sağ olsun bu anlamda katkı sundu. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte donanım başta olmak üzere, çevre düzenlemesi başta olmak üzere sonraki süreçte her aşamasını birlikte yürütüyoruz. T üç Vakfı programı dün de Ömer Bey söyledi sağ olsun, bir tane de eğitim koordinatörü buraya görevlendirecekler. Bu anlamda destekleri oldu. Üniversitelerimiz program, hoca ve bu anlamda üzerine düşeni yapıyor. Milli Eğitim Müdürlüğümüz en iyi öğretmenlerini seçti. En iyi idarecilerini seçti. Bu sürecin her aşamasını birer birer takip ediyor. Ve hiç şüphesiz de Gaziantep'lerin duası bu anlamda hepsi bir araya geldiğinde hayırlı ve devletimiz için, milletimiz için, şehrimiz için güzel sonuçlar verecek. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Ben tekrar bu merkezin hayata geçmesindeki başta valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, üniversitelerimiz, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze çok çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet, Allah hayır versin.
Sen hangisinde abicim? Ne güzel. Hep değişik.
Yeni yeni bir şey oluşuyor burada.
Evet.
Burada duruyordu. Kalemi verdim ona.
Ha, sen hangi okuldasın? Evet. Bu yeni arkadaşlıkları da kurtarıyor değil mi? Çünkü aynı anda aynı şeyi konuşabiliyorsun. Aynı şeyi söyleyebiliyorsun. Evet, bu da çok güzel oluyor. Tebrik ediyorum. Sizden çok şey bekliyoruz inşallah. Dönün, dönün gelin bir daha alalım. Dön oğlum, gel oğlum. Hadi gel. Gel bakalım. Murat. Gel gel gel. Oğlum.
Dik üçgeni A'nın karesi, şunun içerisindeki kare, e, karenin alanı ile B'nin karesinin alanının toplamı e, C'nin karesinin alanına eşit olduğunu somutlaştırarak öğrencilerimize gösteriyoruz. Ş harfine, H harfine baktığımızda
Sen yukarıda değil miydin? Merhaba gençler. Vay, hemen geldim buraya. Dur, nasıl?
Şöyle de gelin fotoğraf çektirelim diğer tarafta.
Nasıl tam gastronomi?
Siz dur.
Tam gastronomi.
Buradayız efendim.